Bak hizmet böyle olur, görüyor musun? Bak hizmete bak.
Senin ayrı bir şeyin var.
Bak bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaş.
Senin ayrı bir Porsche'un var abi nedense ben.
Bak hizmetin güzelliğini görüyor musun? Ben de çekiyorum. Çöp kutusunu boyuyorsunuz değil mi? Paslanmış çünkü. Senin adın ne?
Ömer abi.
Ömer. Sen de boyuyor musun?
Buyurun.
Hepiniz boyuyorsun. Sen boyayı taşıyorsun.
Boyama ekibi abi.
Boyama ekibi. Boyuyorsunuz. Ama en güzel boya hangi boya biliyor musun?
Kirli boyama abi.
En güzel boya ahlak boyası.
Eyvallah.
En güzel boya ahlak boyası abi. Çok güzel boyuyorsunuz. Boyayın abi böyle. Üsküdar Belediyesi neydi yeni başkanımızın adı?
Sinem Dedetaş başkanımız.
Sinem Dedetaş değil mi? Hadi bakalım yeni başkan boyuyor böyle. Ama yerleri de boyuyorsun sen, dökülüyor bak, dikkat et.
Ona yapacağımız bir şey yok abi ya.
Bir şey yok değil mi? O kadar olacak. Hadi kolay gelsin. Güzel çocuklar, hadi bakalım.